Emekli Korgeneral İsmail Hakkı Pekin dün akşam ana haber bültenimize telefon bağlantısıyla konuk oldu. Pekin, Türk ordusunun girmeye hazırlandığı Rakka ve Membiç bölgeleriyle ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Fırat Kalkanı harekatı yapılması gereken bir harekattı diyen Pekin, 2011 yılında Suriye politikasının yanlış yönlendirilmesinden dolayı bugünkü duruma gelindiğini söyledi. Menbiç'in mutlaka alınması gerektiğini savunan Pekin, o bölgede YPG'nin ve YPK'yi destekleyen Amerikan ordusunun olduğunu söyledi. Menbiç'te fazla zafiyet verileceğini düşünmediğini belirtti. ABD'nin Rakka bölgesine YPG'yi sokarak orayı meşrulaştırmak istediğini dile getiren Pekin, Türkiye'nin Rakka'ya girmesinin gereği olmadığını söyledi. Rakka'ya gidersek daha fazla zafiyet veririz, orada daha fazla askere ihtiyacımız var dedi. Rakka için Suriye ile anlaşılması gerektiğinin altını çizen Pekin, gerekirse yine ÖSO'yu destekleriz dedi.
Biliyorsunuz ABD Rakka'ya şeyle beraber gitmek istiyor. YPG'yi sokmak istiyor. Tabii YPG'yi sokmak demek YPG'nin Fırat'ın doğusunda oluşturduğu şeyi, o yapıyı, yani özellikle gidecek, otonomiye gidecek yapıyı meşrulaştırmak anlamına gelir. ABD'nin ana amaçlarından bir tanesi bu. Onun için YPG'ye sokmaya çalışıyor. Halbuki Türkiye, yani peki Türkiye onun yerine Rakka'ya girebilir mi? Bence bizim Rakka'ya gitmemize gerek yok. Çünkü Rakka'ya gidersek daha fazla zayiat veririz. Daha fazla bu askere ihtiyaç var. Çünkü elimizdeki ÖSO unsurları o kadar büyük değil, yeterli değil, mevcutları yeterli değil. Dolayısıyla Rakka hedefinin bence Rakka konusunun da yeni bir şey yapmak gerekiyor. Rakka için mutlaka bana göre Suriye'de anlaşmak gerekiyor. Yani Suriye güçleri gitsin. Suriye, İran ve Rusya ile anlaşıp oraya bizim askerimizi sokmamamız gerekiyor. Gerekirse yine ÖSO'yu destekleriz. ÖSO da onlarla beraber orada harekat yapabilir. Ve bu işi böyle bitirmek gerekiyor. Yani bu konuda Suriye'de olmazsa olmaz mutlaka işbirliği yapmamız gerekiyor.
Barzani'nin Türkiye'ye geldiğinde bayrak asılmasının yanlış olduğunu söyleyen Pekin, Türkiye'nin Barzani ile yakından işbirliği yaptığını belirtti. İktidarın Barzani'den beklentileri var diyen Pekin, bunun içine evet oylarının da katılabileceğini söyledi.